Bir daha perçinledik, bir daha dedik ki yol Muhammed'in yolu olursa, yol Hazreti Muhammed'den geçerse, yol lider, o yolun liderliğini Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yapıyorsa biz de o yoldayız, o yola tabiiz. Şimdi mesela değişik görüşler var, değişik efendim işte Hristiyanlar da cennete gireceklerdir, Yahudiler de cennete gireceklerdir, onlar da işte İbrahim'i din. Yok yok yok, böyle böyle safsatalara asla papuç bırakmıyoruz. Allah'a, varlığına ve birliğine inanacak. Ondan sonra da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ikrar edecek. Ondan sonra dünyanın neresinde olursa olsun amelleri Allah ile kendi arasında. Biz tavsiyede bulunuruz, telkinde bulunuruz, namazını kıl, orucunu tut, zekatını ver deriz. Büyük günahlardan sakın deriz. Kendimize ve o kardeşimize tebliğde bulunuruz. Halimizle örnek olmaya çalışırız. Ondan sonra gerisini Allah'a bırakırız. Ama iman etmiyorsa ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demiyorsa ona ben kimim ki cennetin kapısını açayım, haşa değerli kardeşler. Evet, biz elhamdülillah Muhammediyiz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Akif'imizin, milli şairimizin bana rehber olamaz kozmopolit haydutlar, benim rehberim ve liderim Peygamberi Zişanım var sözünü ruhumuza çelik perçinlerle perçinlemişiz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun yolcularıyız. Değerli kardeşlerim, her yönünde, her yönde, her konuda, her meselede ve her yerde ve her zaman Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem herkesten daha büyük, herkesten daha yüce, herkesten daha ulvi, daha mübarek, daha değerli, daha kıymetli. Çünkü geçen hafta okuduk, yüce bir ahlak üzere Cenab-ı Hak yaratmış. İmam-ı Busiri'nin dediği gibi, kaldı ki bunu aleyhissalatü vesselam kendisi de söylüyorlar. Beni İsrail'in, Yahudilerin veya Hristiyanların kendi peygamberlerini, bilhassa Hristiyanların İsa aleyhisselamı uçurup kaçırdıkları gibi uçurup kaçırmayın, ben kulum buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Ben de acizane diyorum ki İmam-ı Busiri'nin dediği gibi ona mabud demeyin, ona tanrı demeyin, ona ilah demeyin, ona uluhiyet süsü vermeyin. Ama ne kadar methedebilirseniz methedin. Ne kadar övebilirseniz övün. Bir beşer, bir insan Ne kadar övülürse o kadar övün. Ne kadar sena edilirse o kadar sena edin ve ne kadar sevilirse o kadar sevin. Rabbim onun sevgisiyle kalplerimizi, gönüllerimizi doldursun ve de başka başka sevgiler hep onun sevgisinin nuru ve bereketi içerisinde olsun inşallahurrahman. Bizim Osmanlı sultanlarımızdan birinin, Abdülmecid Han Hazretlerinin olabilir bir şiiri, şu anda tam hatırlayamadım doğrusu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, daha önce ben size onların resimlerini de göstermiştim. Belki hatırlayan kardeşlerim olacak. Efendimizin kabri saadetlerinin etrafına orası yapılırken o taşların üzerine kazınmış. Maalesef işte fazla ileri gidildiğini zannederek Suudlular onu, zavallılar yazık. Allah hidayet versin. Ne diyeyim, başka bir şey söylenmez. Birçoğunu karartmışlar. Onları göstermiştim ben size. Ama bir tanesini manayı değişik alarak karartmamışlar. Orada şöyle yazıyor. Osmanlı padişahımız, sultanımız böyle söylüyor. Rabbul Cemali. Bütün güzelliklerin sahibi o. Tealallahu halikuhu. Onu yaratan alemlerin yüce Rabbi her şeyden yüce ve münezzehtir. Ama bütün güzellikleri de Resulünün, sevgilisinin, Muhammed'inin üzerinde toplamıştır. Rabbul Cemali bütün güzelliklerin sahibidir. فَمِثْلَهُ ف۪ي جَمِيعِ الْعَالَمِينَ لَمْ اَجِدْ. Onun bir benzerini fazilette, değerde, yüce ahlakta, güzellikte, hem maddi hem manevi güzelliklerde, dünyada da ukbada da bir benzerini bütün alemleri arasan tarasan bulamazsın diyor. Ve de ne güzel ne güzel söylemiş. Bunları böyle mevlüt kandilleri vesilesiyle, kutlu doğum haftaları vesilesiyle söylüyoruz ki yavrularınıza ezberletin, onların beynine nakşedin. Yarın bizden sonra da onlar okusunlar, onlar etrafındakileri anlasınlar. Doğrusu şahsiyeti üzerinde şöyledir böyledir denilir. Hep bunu söylüyorum. Bazen yanlış anlayanlar oluyor çünkü. Ama biz kaynağına bakıyoruz. Namık Kemal'in işte hayatının öncesi sonrası falan değişik bir insan. Herhalde bidayeti halinde yazmış bunları. Namık Kemal'in de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için bir dörtlüğü var. O da çok hoşuma gidiyor doğrusu. Konu açıldığı zaman hep söylemeye çalışıyorum. Öyle diyor. Hadimu şirk olan diyanetime, şirki yok eden, mahveden, yıkan dinime yemin ederim ki, Namık Kemal'in sözü bu. Hadim şirk olan diyanetime eylerim bin yemin bu davada. Bir Muhammed dahi olur idim, iki Allah olaydı dünyada diyor.
Veya diğer bir lafzıyla bir Muhammed dahi iderdi zuhur, iki Allah olaydı dünyada. Madem ki Allah bir, onun sevgilisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bir tane diyor. Eğer haşa böyle bir şey olmaz, iki olsaydı Muhammed de iki olurdu diye hakikaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin her şeyiyle eşsiz olduğunu güzel bir ifadeyle böylece anlatmaya çalışmış. Değerli kardeşlerim, 1400 küsur yıllık İslam tarihi, o alimlerimiz, ediplerimiz, şairlerimiz neler söylemişler, neler söylemişler. İnanın, hani bazen insan böyle gönül alemine yumuluyor. Ben de bir şeyler söylesem diyor. Elim boşa çıktığı zaman ben de zaman zaman şiir yazarım. Efendim çok nadir olarak tabii. Yani Hasan İbni Sabit'in dediği gibi güzel bir şey söylesek de Rabbimiz ondan razı olsa, Resulullah'ı methettiğimiz için Rabbimiz ondan razı olsa da ey aciz kulum sen benim sevgilimi Muhammed'imi methetmiştin, övmüştün, sena etmiştin. Bu söylediklerin hoşuma gitti, onun için seni cennete koyuyorum diye, cennetlik olsak diye arzu ederiz. Ama inanın bir şeyler yazıyorsunuz, söylüyorsunuz, sonra selefe bakıyorsunuz, ondan daha güçlüsünü, daha güzelini hep söylemişler. Allah onlardan razı olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri sözü açıldı mı? İşte Mevlana'mızın sözünü geçen hafta söylemiştik. Babacığım da öyle söylerdi. Rahmetullahi aleyh. Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar büyük denilen insanları, bütün büyükleri üst üste sıralasanız, dizseniz, birbirlerinin omuzlarına basarak semaya doğru yükselseler, bütün büyükler fazilet ve şerefte, büyüklük ve yücelikte Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin topuğuna erişemezler derdi babacığım da. Rabbim büyüklerimizin yolunda bizi büyükler büyüğünün, efendiler efendisinin nurlu izinden, nurlu yolundan